Ali geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ne oldu Zuhal Hanım?
Hazal odasında içeride konuşalım. Ne yapacağımı bilemedim Ali. Bir tek senden yardım isteyebilirim.
Ne oldu Zuhal Hanım?
Bugün şu polis geldi restorana. Kemal'in tanıdığı komiser. Hani nişanda konuşmuşlardı.
He, Selçuk.
Evet.
Ne istiyormuş peki?
Kemal hakkında konuşmamı istiyor. Anlatacakmışım.
Ne anlatacak mısınız?
Bilmem. Sanırım her şeyi.
Siz ne dediniz peki?
Hiçbir şey.
İyi bir sorun yok o zaman. Yaparlar arada sırada bize böyle. Yani böyle bir yoklama çekerler.
Anlıyorum ama adamın önerdiği şey... Adam bana beni İsmail'le görüştürebileceğini söyledi.
İsmail mi?
Ne yapmalıyım Ali? Karman çorman oldum. Neye uğradığımı şaşırdım. O adam İsmail'i nereden biliyor? Ona ulaşmaya çalıştığımı nereden biliyor?
Bence blöf yapıyor. Öyle değilse bile asla güven olmaz bu herife. Ben yakından tanıyorum. Sizden bir iki kelime bir şey almak için kesin zarf atıyor.
Haklısın. Haklısın ama ne düşüneceğimi şaşırdım. Ya gerçekten biliyorsa İsmail'in yerini?
Sakin olun Zuhal Hanım. Zaten kafanızı karıştırmak istiyor. Adamın istediği bu. Sizi en zayıf noktanızdan yakalamak istiyor.
Peki ama bunu nereden biliyor? Çıldıracağım.
Öğrenmiştir bir yerden. Siz merak etmeyin. Öğreniriz.
Zuhal Hanım çıktı mı?
Zuhal Hanım burada. Ali gelmiş, salonda konuşuyorlar. Özel galiba.
Özel. Özeldir.
Sen olmasaydın ne yapardım bilemiyorum Ali. Kendimi o kadar zayıf, o kadar güçsüz hissediyorum ki. Bugün Kemal'e söylemek için geldim. Ama çıkmıştı. İzmir'e gidecekti bir iş için. Belki böylesi daha iyi oldu. Öte yandan haklısın. Eğer Kemal hakkında bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlarsa benle de oyun oynuyor olabilirler. Ama bu benim için çok önemli Ali. Ya gerçekten beni İsmail'le görüştürebilirlerse?
Zuhal Hanım, bu konuyla ilgili kimseye güvenmeyin. Benim size söyleyebileceğim bu kadar. Bu konuyla alakadar kimseye güvenmeyin. Beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Biliyorum Ali, biliyorum.
Müsaadenizle.
Zuhal Hanım'a mı geldin?
Bir konu vardı da.
Özel bir konu.
Onun işi. Benimle ilgili bir şey değil.
Ali, bu kadının senden başka kimsesi yok mu? Ha? Her şeyine sen mi yardımcı oluyorsun? Ya bırak, duyarsa duysun Ali. Benim kimseden korkum yok.
Ya tamam da Hazal, haksızlık ediyorsun ama sen de.
Haksızlık mı ediyorum? Burada haksızlığa uğrayan biri varsa o da benim. Bir tek dönüp bakmadığın, ne dediğiyle ilgilenmediğim ben varım. Benim dışımda herkesin yardımına koşuyorsun. Herkesin yanındasın.
E sen benden ne istediğimi ben onu yerine getirmedim. Anlamıyorum ki. Ne yapmadım ben senin için Hazal?
Ne yaptın Ali? Ha? Benim için ne yaptın? Bir adım. Tek bir adım atman yeterli benim yanımda olman için.